Selam arkadaşlar, Aydanca Lezzetler sayfama hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Malzemelerden de görüyorsunuz ki limonlu cheesecake yapacağız. Tabanı bademli, cevizi de olabilir. Ben bademi seçtim. Güzel parçalayıcıda en ufak zerresine kadar böyle bir parçaladım. Yalnız e, bademler biraz dişe gelsin istedim ki e, böyle tabanı yediğinizde muhteşem bir lezzete ulaşıyorsunuz. Tereyağını da erittim. Güzel ufaladığım bademli e, eti burçaklı bisküvime karıştırdım ve tabanı oluşturuyorum. Burada püf noktası arkadaşlar, mutlaka kelepçeli kalıp kullanalım. Rahat çıkıyor çünkü. E, içine de yağlı kağıdı çerçeveleyelim. Altına da yağlı kağıt yine koyalım. Pişirme kağıdı koyalım. Ben yıkanabilir yağlı kağıdım vardı, onu kullandım. Yıkayıp yıkayıp kullanıyorum. Linkini size eklerim mutlaka. Şimdi güzelce tabanı düzeltiyoruz. Ee, ben bardakla düzeltmeyi tercih ettim. Siz tas da olabilir. Artık hani ne bulursanız evde düzeltebileceğiniz. Ee, bana da fikir verin. Farklı şeyler de olabilir tabii ki. Önemli olan dümdüz bir e, şekle ulaşması. Yani eğrili büğrülü olmaması. Kenarlarını da kaşıkla düzeltiyorum. Hepsi böyle eşit güzel olsun. Burada dikkat edeceğiniz arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra buzdolabında birkaç saat bekletmemiz. O sırada da kremamızı yaparız zaten. Peynir dolgusunu yaparız. Şimdi bitti. Görüldüğü üzere bademler de güzel dişe gelir şeyde oldu. Parçaladık güzelce. Şimdi onu buzdolabına gönderdik. İç dolgusunu hazırlıyoruz. üç tane labne kullanıyorum. Peynir özellikle arkadaşlar altı yüz gram ve üstünü kullanın. yirmi iki, işte yirmi santim, yirmi üç santim kalıplarda e, tam kıvamında oluyor. Buna dikkat edelim. Suyu varsa suyunu mutlaka süzelim. İkinciyi de koyuyorum. Şimdi ben size birkaç püf noktası var. Onları da e, bunları çırparken hemen size bahsetmek istiyorum. Aslında e, bu peynir tatlılarına karşı çok önyargılıydım. iki yüz sene öncesine kadar yemezdim. Şimdi çeşitlerini yapıyorum. E, inanamıyorum bu lezzete. Daha önce nasıl e, kaçırmışım. E, ve bir dilimle kalmıyorum. Diyet miyet hak getir arkadaşlar. E, her çeşidini yapmaya çalışıyorum.
Ama limonlusu en favori olan, e, arkadaşlarım, e, tadınca aynı şeyi söylüyorlar. Çileklisini, böğürtlenlisini, çikolatalısını da çok seviyoruz ama limonlu sevenler için ideal bir, e, kıvam oluyor. Şekerini de ekliyoruz arkadaşlar. E, çırpıcıyla, mikserle, şekerle, e, labneyi çırpacağız. Ondan sonrasında normal el çırpıcısına geçireceğiz. Kesinlikle mikserle çırpmak yok. Narince çırpmaya devam edeceğiz. Mikserle krem ve, e, şekeri birbirine yedireceğiz. Sonra mikseri kenara koyacağız. Mutlaka ve mutlaka arkadaşlar ben poğaça, börek, e, kek ne yaparsam yapayım oda sıcaklığında kullanmayı tercih ediyorum. E, hani bu işlem eğer oda sıcaklığında olursa işlemimiz, e, malzemelerin daha kolay karışmasını sağlayacak ve böylece, e, karışımı gereğinden fazla da çırpmamıza engel olacaktır. Mutlaka kullanalım. Kelepçeli kalıp mutlaka kullanalım. E, yoksa tepsi falan yaparsak, e, orada da çıkarmakta zorlanabiliriz. Fırınımızı önceden ısıtalım. Malzemelerin dengeli pişmesini sağlar mutlaka. Şimdi gördüğünüz gibi el çırpıcısına geçtim. Kremamı ekliyorum. Kremamı da ekledikten sonra yine bir el çırpıcısıyla kibarca, narince çırpacağım. Başka bir, e, püf noktası arkadaşlar, şeyi söyledik tabii, gereğinden fazla asla çırpmıyoruz. Bu en önemli püf noktası. Çünkü çok fazla çırpmak, e, bu cheesecake'in içinde olan, e, hava, fazla hava kalmasına sebep olur. Bu da tatlının çatlamasına sebep olur. Hani bu cheesecake'in, e, üstünün çatlamalı, çatlamasının en büyük sebeplerinden biri, e, budur. Çok fazla çırpmaktır. İşte soğuk malzeme kullanmaktır. Eğer hani karıştığını gördüğümüzde, birbirine yedirdiğimizi gördüğümüzde bırakmalıyız. Şimdi nişastayı ekliyoruz. Yine şöyle kibarca bir karıştıracağız. Şuna dikkat etmeliyiz. Fırına attık mı? Eğer ki kenarları böyle hafif sararmışsa, hafif böyle katılaşıp da ortası böyle dokunduğunuzda, salladığınızda yumuşaksa mutlaka pişmiş demektir. Hemen çıkarın. O sallantı sonradan katılaşacak. Ve, e, fırını asla açmayacağız. E, şöyle yarım bakayım falan filan demeyeceğiz. O da yanlış olur. E, piştikten sonra hani böyle bıçak falan da asla kek gibi batırmayacağız. Piştikten sonra kapatıyoruz. Zaman doldu, kapatıyoruz. Ortası sallanıyor. Sonrasında da yarım bırakarak, bırakarak oda sıcaklığına gelmesini, ılınmasını sağlayacağız cheesecake'in. Şimdi güzelce limonlarımızı rendeliyoruz.
Zaten bu limon kabuğu rendesi müthiş aroma veriyor. Normal kekleri de biliyorsunuz ki aromasını güzel verir. Evet, rendelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ne kadar hoş aroma veriyor değil mi? Bütün keklere, tatlılara bu limon kabuğu rendesi. Bitirdik. Şimdi güzel bir hafifçe karıştıralım. Ee, karıştırdıktan sonra yumurtalarımızı eklemeye devam edeceğiz. Yine narince. İçine böyle çok fazla hava kabarcığı kaçırmadan, çünkü o çatlayarak, pişerken çatlayarak, e, o havayı içinden atmaya çalışıyor. E, yumurtayı koydum. Bir tanesini koydum. E, tek tek de ekleyip çırpabilirsiniz. Aslında normali odur. Ben hemen üç tanesini ekleyip öyle çırpacağım. Yumurtalarım da köy yumurtası ayrıca arkadaşlar. Çatalca'dan getirmiştim. Koyu sarı sarı. Güzel, şöyle narince karıştırıyorum yine. Şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Cheesecake'in anlamı zaten peynirli kek, hepimiz biliyoruz. Ama, e, çok uzun yıllardır dünya mutfağında yerini almış. E, bu malzemeler, e, ve üzerinde dökülen soslarla oldukça, e, zaten çeşitlilik gösteriyor. Ha, farklılık gösteriyor. Ama tek bir malzeme vardır biliyorsunuz, bu peynirdir. E, ülkelere göre de farklılıklar gösteriyor. Mesela New York'ta, e, onların stilinde, yemek stilinde krem peynir kullanılıyor. E, İtalyan stilinde ricotta kullanılıyor. Bu arada hemen vanilyamızı da ekleyelim ki ben, e, size açıklamaya da devam edeceğim. Vanilyayı ekledik, yine karıştırıyoruz. İtalyan stilinde daha çok böyle ricotta peyniri kullanılıyor. Almanlar quark peynirini kullanıyor ama bizde de labne kullanılıyor. Ee, yani yirmi yirmi iki santim kelepçeli kalıbımıza, e, altı yüz gramdan fazla labne kullanmamız lazım. E, aşağısını kullanmayalım ki, e, şey dolgusu çok iyi olsun. Güzel, yavaşça döküyoruz şimdi. Bir saat bekledi buzdolabımızda, e, bu alt tabanımız. Güzel, peynirim dolgumuzu da döktükten sonra fırına girecek. Yapımı aslında çok kolay fakat özen göster-, gösterilmesi gerekiyor. Şu anda fırına gidiyor tatlımız. Bakın ortası sallanıyor, kenarları hafif katılaştı ve bu vaziyette çıkardık.
Bekliyoruz. O oda sıcaklığına gelecek. Şimdi sos yapımına geçiyoruz. Hani, e, yapımı kolay dediğim gibi ama özen göstermek gerektiriyor. E, çünkü ölçülerine bağlı kalmak gerektiriyor bu tatlı. Ve mutlaka buzdolabında olmazsa olmaz olan tatlılardan biri. üç günde bile tadı değişmiyor. Zaten bir gün bekleyince kıvamını tam alıyor. Ee, yani püf noktalarıyla size vermeye çalıştım ben hepsini. Limonlarımızı sıkıyoruz arkadaşlar. Rendelediğimiz limonların kabuklarını rendelemiştik zaten. Ee, onları da sıktık güzelce. Şu anda limonlu sosunu yapıyoruz. En üst katmanını. Nişastamızı da koyduk tabii. Ee, kıvam alması için, koyu, koyulaşması için mecburuz. Nişasta katıyoruz. iki çay bardağı su katıyoruz ve zerdeçal katıyoruz arkadaşlar. Zerdeçalın faydalarını da biliyorsunuz. Bir çay kaşığı normalde dolu dolu bir çay kaşığı kattım. Ee, inanılmaz bir, e, görüntü, renk verecek. Sonuçta, e, siz de göreceksiniz. Yaptığınızda da, e, şahit olacaksınız ve gerçekten bu tatlıyla sizi konuşacaklar. O kadar söyleyeyim. Renk muhteşem oldu. Pişirdim. Kıvamını da şimdi görün istiyorum. Sıcak sıcak size gösteriyorum. Bakın kıvamı çok güzel. Ha, şunu diyebilirsiniz arkadaşlar. E, yemek kaşıklarında bile ölçüler fark ediyor. E, benimki koyu oldu. Bu kıvamda olmadı. Sıcak suyla açın. Damla damla böyle sıcak suyla, e, kıvama gelmesini, e, çalışın arkadaşlar. Yani sorun yok. Katı olduysa sıcak suyla böyle yavaş yavaş karıştırarak açabilirsiniz. Renginin güzelliğine bakın. Nasıl güzel değil mi? Böyle birkaç fotoğraf da çekmeyi ihmal etmedim tabii. Mutlaka tatlınız altı sekiz saat bir gün dolapta geçirsin. Süslemeyi de size bırakıyoruz. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Afiyetler olsun. Lezzetle kalın.